Woex'e hepiniz hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hüseyin. Bugün sizlerle sadece Hamachi ve Minecraft ile server açmasını göstereceğim. Bunun için hiç nasıl desem, Minecraft'ın kendi sitesinden falan server indirmeye gerek yok. Bu işlemde göstereceğim yani bunları. İlk önce arkadaşlar, denetim masasını açacağız. Denetim masasını açmazsanız siz server açarsanız ama arkadaşlarınız giremez. Buradan Windows güvenlik duvarına giriyoruz. Ondan sonra bunu kapatmamız gerekecek. Her ne kadar önerilmez dense de kapatmamız gerekecek. Yoksa Minecraft'a girilmez. Arkadaşlarınız giremez. Tamam'a basıyoruz. Ve kullandığınız antivirüs sistemi falan varsa onları da devre dışı bırakmanızı tavsiye ederim. Ben şöyle geçelim. Evet. Arkadaşlar, buradan ne yapacağız? Hamachi'mizi açıyoruz. Hamachi'nin linkini ben açıklamada vereceğim. Yeni bir ağ oluştur. Mesela ne desem, Woex. Parola. Mesela arkadaşlarımı çağıracağım ben. Oluştura basıyoruz. Bastık. Oluştur. Hadi şöyle bir şey yapalım bir de. Evet arkadaşlar, adreslerini kopyala yapın. Şuradan Minecraft'ımızı açalım. Tek oyuncuya girelim. Mesela buraya map falan da yükleyebilirsiniz. Ben mesela buraya map yükledim diyelim. O map'i açıyorum. Açılsın map'imiz. Arkadaşımızı buraya alacağız. Ayarlara tıklıyoruz. Pardon, ayarlara tıklamadan önce yerel ağda paylaş basıyoruz. Oyun modu hayatta kalma hileleriz. Yerel ağ dünyasını başlat diyoruz. Burada bize bir port veriyor. 1145. Ne yapıyoruz? Bu bizim Hamachi IP'miz. Bu Hamachi IP'mizin yanına iki nokta üst üste koyup 1145 mesela. Bu bizim şu anki map'imizin portu. Minecraft'ta her girip çıktığımızda bu port değişir arkadaşlar. Onun için böylece IP de değişmiş olacak. Hamachi'mizin yanına iki nokta üst üste koyup 1145. Mesela bizim IP'miz buymuş. Başka bir arkadaşımıza bunu versek, tabi arkadaşımız Hamachi'deyse, buradaysa, başka bir arkadaşımıza versek, başka bir arkadaşımız girer. Şu an yani çok da zevkli bir şekilde oynanır. Gördüğünüz gibi arkadaşlar, bu videoda söyleyeceklerim bu kadardı. Beni izlediğiniz için teşekkürler. İyi günler. Hop. İyi günler.